Gündemi yazmak. Hemen belirtelim ki, herkesin kendine göre bir gündemi var. Cumhurbaşkanından bir devlet dairesindeki memura, büyük iş adamlarından sanayideki kaportacıya, ev hanımından emekli maaşı ile geçinmeye çalışan vatandaşlarımıza kadar herkesin derdi, dolayısıyla gündemi farklı. Bu yüzden vatan millet istikbal açısından kendimizce mühim bulduğumuz bir mevzida yazdığımız zaman okuyucularımızdan sen bu boş işlerle uğraşma da filan mevzu yaz gibi sert tepkiler aldığımız çok olur. O da tamamen haksız değildir. Kendi derdi zaviyesinden bakınca en mühim mevzu odur belki de. Ateş düştüğü yeri yakar. Yine de herkesin bir şekilde ilgilendiği hadiseler var elbette. Hükümetin aldığı kararlar, ekonominin hali pahalılık, yolsuzluklar, eğitim meseleleri, sokak çeteleri ve cinayetler, ahlaki çöküş, adaletsizlikler, siyasi polemikler, ve b. Halk, ister istemez bunlarla ilgilenir. Bir kahvehanede bir çay içimi oturmak, halkın gündemini aşağı yukarı gösterir. Bunların bir kısmı gerçekten millet varlığı için hayati ehemmiyeti haizdir. Bir yazar olarak bunların hangisini yazalım? Bir kere bazı televizyon kanallarında gördüğümüz gazeteci tipleri gibi dış politikadan ekonomiye, edebiyattan misikoye, hukuktan eğitime, her mevzaun uzmanı değiliz. Bilmediğimiz mevzida yazmak had bilmezliktir ve insanı gülünç hale de sokar. Öyleyse önümüzde olup biten her hadise üzerine yazmak iş değil. bir. Bildiğimiz, anladığımız bir mevzu olmalı. iki. Yel gibi gelip geçici değil kalıcı bir mevzu olmalı. Şu halde bir seçme yapmak mecburidir. Bir gündem yazarı vardır. Bir de tefekkür yazarı. Halk gündem yazarını çok sever. Çünkü yazdıkları yaşanan hadiseler üzerinedir ve anlaşılması kolaydır. Sonra bu yazılarda o gün dost muhabbetlerinde konuşabileceği malzemeler boldur. Oysa tefekkür yazıları belli bir seviye gözetir ve anlamak için zahmet gerekir. Bu da sıkıcılık demektir. Bu yüzden halkın geneli tefekkür yazılarından haz etmez. Dost sohbetlerinde de işe yaramaz böyle yazılar. Bu sebeple tefekkür üzerine yazanlar, az okunmayı baştan kabullenmelidir. Yukarıdaki sözlerimden gündem yazarlarını küçümsediğim anlaşılmasın. Çok zor bir işle uğraştıklarını kabul ediyorum. Koca ülkenin insanı bunaltacak kadar fazla hadiselerini sıkı bir şekilde takip etmek ve bir duvara toslamadan yazmak, konuşmak kolay iş midir? Üstelik sadece gazetelere, televizyonlara, sosyal medyaya düşmüş haliyle yetinmeyecek, bir de kulis bilgilerine ulaşacaksınız. Tartışmalara bakıyorum. Yazarı yorumcuların bu kadar hadiseyi nasıl takip ettiklerine şaşırıyorum.
Ben şahsen bu kadarını yapamam. Bu kadar çok hadise ve kişiyi tikip etmek insanı derin tefekküre bırakmaz diye düşünüyorum. Ama milli cephede bunları yapacak adam da lazım. Onlar da oturup kitaplarını okuyup, issede dünyalarından yazılar döktürebilirlerdi. Bir kavganın içine atılmışlar ve ideti kendilerini fedi etmişler. Benim yapmam gereken bir vazifeyi üstlenmişler. Ben onlar sayesinde tefekküre vakit ayırabiliyorum belki de. Sürekli gündem üzerine yazmak. Bunu yapamayacağım bir tarafa, yapmaya kalksam millet varlığımız açısından asıl mevzalara sıra gelmeyecektir. elli yıl sonra yazılarıma bakınca hepsinin kendi zamanında kaldığını, hiçbirinin geleceğe bir şey söylemediğini görecekler. Yazmaktan maksat bu olabilir mi? Hepimiz isteriz ki sözlerimiz geleceğe yazılmış mesajlar olsun. Yüz yıl sonra bile okunsa insanların zihninde ve kalbinde tesirler uyandırsın. Şunu da ıskalamak istemem. Her yazı, her söz zamanının izlerini taşır. Ama zamanının izlerini taşımak ayrı, zamanında çakılıp kalmak ayrı. Zamanının izlerini taşırken geleceğe de bir ışık göndersin. Yahya Kemal Beyatlı, hem zamanını ıskalamamış, hem de geleceğe büyük tesirler ulaştırmış şair yazarlarımızdan biridir. Ezansız Semtler yazısı tam bir zamandan şikayet yazısıdır. Ezan duymadan büyüyen çocuklara üzüntüsünü anlatır bu yazıda. Eğil Dağlar ismi altında toplanan yazıları, milli mücadele yıllarının yazılarıdır. Ama aynı Yahya Kemal Süleymaniye'de Bayram Sabahı gibi şiirleri de milletin geleceğine hediye etmiştir. Ahmet Haşim'in hepsi birer Türkçe harikası denilebilecek yazılarında gündemin izi yoktur ideti. O da Osmanlı'nın yıkılışını, milli mücadele yıllarını, yeni bir devletin kuruluşunu görmüştür. Ama yazılarında bunların gölgesini göremeyiz. Yeni gündem iyi ıskalamıştır. Bunu bir takım endişelerinden dolayı mı, ilgisizliğinden mi yaptı, ayrı bir mevzidur. Demek ki sıfır gündem de iftihir edilecek bir şey değil. Aktüalitesiz kalma, aktüaliteye çakılma desek yeridir. Yazılarımızı yüz yıl sonra okuyanlar, sanki bu günlerde yaşamamışız gibi de görmesinler. Halktan, halkın dertlerinden tamamen kopuk bir yazı yolculuğu halkın gerisinde kalacak, halkla temas kuramayacak ve ideti doğarken ölmüş olacaktır. Tefekkür yazacak yazar da yazılarını planlarken gündemi, yine aktüaliteyi göz ucu ile tikip etmeli, en azından bazı yazılarını gündemle irtibatlandırmalıdır. Böylece hem halktan kopmamış, hem de ülkenin gidişatına kendi çapında bir tesirde bulunmuş olur. Asıl olan ise gündemi belirlemektir. Birçoğunu yabancı ellerin belirlediği gündeme takılıp kalmak, kendi gündemimizle meşgul olmamızı engeller. O zaman kendi gündemimizi de ülkenin gündemini de belirlemek için mücadele etmelidir. Buna da Necip Fazıl'ın Büyük Doğu dergisi örnektir.